Sosyal medyada içeriklerinizin daha fazla insana ulaşması ve beğenilerinizi arttırmak için takipçi satın almak oldukça yaygınlaştı. Bazı sosyal medya kullanıcıları takipçilerini arttırabilmek için takipçi satın alma yoluna başvuruyor, takipçi satın alıyorlar. Hukukçular bu durumun hapis ve para cezasına yol açabileceği konusunda kullanıcıları uyardı.
Sosyal medyada içeriklerinizin daha fazla insana ulaşması ve beğenilerinizi artırmak için takipçi satın almak oldukça yaygınlaştı. Bazı sosyal medya kullanıcıları takipçilerini artırabilmek için takipçi satın alma yoluna başvuruyor, takipçi satın alıyorlar. Peki takipçi satın almak bir suç mu? Hukukçular bu durumun hapis ve para cezasına yol açabileceği konusunda kullanıcıları uyardı. Avukatlar sosyal medya kullanıcıları için önemli bir uyarıda bulundu. İçerikler için beğeni satın almak ve takipçiye başvurulması halinde her an hapis veya para cezası ile karşı karşıya kalınacağının altını çizdi. Uzmanlar sosyal medyanın bir itibar aracı olduğunu hatırlatarak haksız rekabete uğrayan yanıltıcı, kendini daha itibarlı gösteren, kendinde olmayan özellikleri sunan ticari davranışlar haksız rekabete giriyor ve bunların hapis ve para cezaları var uyarısında bulundu.